Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bu benim kitap tanıtma kanalım. Bu videoda, yani bu kanalda kitap tanıtacağım arkadaşlar. Asıl kanalım Metehan Ünsal, 412 abone mi 411 mi abone ne? Onu da takip edebilirsiniz. Neyse, ilk videomuza geçelim, kitabımıza geçelim. Kitabımızın adı Define. Mehmet Rauf tarafından yazılmış. Yayın evi. Şöyle bak, Antik Okul Klasikleri. Şöyle gelelim. Şöyle işte görünüyor. Bu kitap bir polisiye romandır arkadaşlar. Ben çok sevdim bu kitabı. Size de okumanızı tavsiye ederim. İşte burada etkinlikler, sözlük, açıklama falan filan var. Ben sevdim, size de öneririm. Yani böyle. Neyse. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kanal inşallah büyür hızla. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.